Burası Almanya'nın en yoksul kenti Gelsenkirchen. Burada her dört çalışandan biri sosyal yardımla geçiniyor. Ortalama yıllık gelirse 18 bin euronun altında. Bu Almanya'daki en düşük gelir seviyesi. Kentteki işsizlik oranı %14'ün üzerinde. Kent 1950'lerdeki Batı Almanya ekonomik mucizesi sırasında hızla büyüdü. Avrupa'nın en önemli kömür merkezi haline geldi. Polonya, İtalya ve Türkiye'den binlerce göçmen işçi buraya akın etti. Türkiye'den gelenlerin büyük bölümü Karabük ve Zonguldaklı madencilerdi. Ancak bu ışıltılı günler geride kaldı. 1960'larda 400 bine yaklaşan nüfus bugün 260 bin civarına geriledi. Kentin başlıca sorunları istihdam kaybı, yeni iş imkanlarının olmaması ve eğitimde yetersiz finansman. Özellikle 2008'de Westerholt madeninin kapanmasıyla gerileme iyiden iyiye hız kazandı. Bu durum en çok AfD'ye yaramış gibi görünüyor. Eskiden sadık bir şekilde emekçi dostu SPD'ye oy veren birçok kişi son seçimlerde AfD'yi seçti ve parti Gelsenkirchen'de tarihi sonuç elde etti.